2000'li yılların başında başlamış olduğum ticaretle 2013 yılında hiç hayal edemeyeceğim bir yere gelmiştim. Bir dostumun yanıma gelip hiç tanımadığım, hiç bilmediğim, daha önce hiç bulunmadığım bir işle ilgili teklifini incelediğimde işin büyüklüğü boyumu aşmaktaydı. Fakat yine çevreden bildiğimiz bir söz vardı. Borç yiğidin kamçısıdır. İşte tam bu söze güvenerek attığım adım benim için hüsranla sonuçlanmıştı. Yıllarca vermiş olduğum emek heba olduğu gibi mevcudiyetimden çok daha eksilere düşmüştüm. Bugünün şartlarında eksi 7 sıfırlı borçla karşı karşıya kalmıştım. Öncesinde bu ilk borçlanmayla iflas dönemi arasında yaptığım hatalara biraz değinmek istiyorum. Tabii şekil böyle olunca yapacağımız ilk yer internete başvurmak olmuştu. İnternete yazdım işte borçtan kurtulmanın yolları, borçtan nasıl kurtulur? Önce birkaç tane İslam aliminin tavsiyeleriyle karşılaştım. Sonra birkaç tane ekonomist bir şeyler diyordu. Daha sonra farklı insanlar farklı şeyler anlatıyordu. Fakat anlattıkları benim derdime çare olabilecek nitelikte değildi. Eminim bunun birçoğuyla sizler de karşılaşmışsınız. Sonra ikinci yaptığım hata bu borcu insanlardan saklamak oldu. Bu borcu saklamanın sebebi mevcut olduğum statüyü kaybetme korkusu, insanların bana vereceği tepki korkusu ve bu borcu saklarken aslında çok daha büyük borçların kapısını açmış oldum. Çünkü o borcu kapatırken borçlanmayla farklı borçlar alma, önce kredi kartları, sonra işte zararına satışlar, daha sonra, daha sonra, daha sonra derken borç bir çığ gibi büyüyerek devam ediyordu. İnternet bana çözüm olmuyordu, hatta çok komik geliyordu. Çünkü ekonomistler veya bu tarz insanların borçtan kurtulma yollarını araştırdığımda bana verdikleri tavsiyeler hep var olan bir şeyin üzerinden. Mesela diyordu ki gelir gider tablonu belirle, ona göre borcunu öde. Benim borcum kazanılacak bir parayla ödenilebilecek gibi değildi ki. Veya mevcudatımda elimde bir gelirim yoktu ki neye göre tablo oluşturayım. Ya da çok enteresan bir videoya denk gelmiştim. Diyordu ki bir tane ayakkabı alacağında ayakkabıyı eline al ve onun için kaç saat çalışacağını düşün ve bu düşünceyle o ayakkabıyı almaktan vazgeçeceksin. Peki şu an belki siz de borç içerisindesiniz. Sadece ayakkabıyı, tişörtü, pantolonu almayarak borcun ödenebileceğine inanıyor musunuz? Tabii ki ödenemezdi. İşte bu hataları yaptım ve en sonunda çıkılmaz noktaya geldiğimde iflasımı açıkladım. İflasımı açıkladığım gün aslında ciddi anlamda borcumu ödeyebilmek için kendimde çok fazla güç hissettim. Eğer şu an siz de borçluysanız bir kere ilk temel kural bu borcu saklamayı ya da bu borcu saklayabilmek adına yeni borçlanmalar yapmaktan vazgeçmeniz gerekiyor. Birinci altın kural bu. Peki ikinci altın kural ne? Ne yapacaktım? Herhangi bir işim yoktu. Ticarete geri dönmek için sermayem yoktu. Maaşlı bir işe girip çalışsam ömrümün sonuna kadar bu borcu ödeyemezdim.
Fakat biliyordum ki bu borcu ödeyebilecek bir gücüm var. İkinci hatam mevcut borcu bir an önce bitirebilme çabasıydı. Yani bir an önce bitirebilmek için bir yol arıyordum. Ne gibi? Bakıyordum, meşru olan hiçbir yol yoktu. Ya kumar oynayacaktın, ya milli piyango bilet oynayacaktın, ya iddia oynayacaktın ya da buna benzer şeylerle kapatma eğilimine girilebiliyordu. Tabii ki bunları yapmadım. Fakat yine de sadece çok kısa bir sürede bu borcu kapatmak adına çok fazla vakit geçirdim. Finalinde anladım ki bu borç öyle bir günde, 3 günde, 5 günde, 6 ayda kapatılabilecek bir borç değildi. İşte tam da burada herhangi bir yapacağım işin olmadığını düşünüyordum. Bu borcun bitebileceği bir yol arıyordum. Fakat bu yolu ararken de kendime inanılmaz güveniyordum. Onun için dediğim gibi yapılmaması gereken birinci hata, lütfen mevcut borçlarınızı ertelemeyin ya da saklamayın. Bununla ilgili güzel bir anım var. Bir yerde oturuyordum. Bir borçlu bir arkadaş geldi, dedi ki çok sıkıntıdayım, borcum var. Yanımda da gerçekten bilgisine güvendiğim bir abim vardı. Dedi ki borcun ne kadar? Kişi 30 bin lira dedi. He tamam o zaman senin borcun 100 bin lira şeklinde bir cevap verdiğinde orada anlamıştım. Aslında biz mevcut borçlarımızı küçültürken alacaklarımızı büyütüyoruz ve bununla sadece vicdanımızı rahatlatıyoruz. Onun için size tavsiyem ne olur? Tüm borçlarınızı tek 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 yazmanız ve borç rakamınızı belirlemeniz. İşte tüm bunların ışığında tek bir hedefim vardı: prangalardan kurtulmak. Fakat bu prangalardan kurtulabilmek için sahip olabildiğim tek şey inancımdı. İnancımla prangalardan kurtulmanın yoluna bakıyordum. Memur veya işçi olarak çalışabilirdim fakat memur veya işçi olarak çalışarak bu borcu ödeyemeyeceğimi biliyordum. Ticaret yaparak bu borç belki ödenebilirdi ama ticaret yapabilecek sermayeye sahip değildim. Araştırmalara devam ederken sıradan insanlara sıra dışı gelirler sunan, tüm dünyanın artık kabul etmiş olduğu bambaşka bir sektörle karşılaştım. Ve bu sektör beni günümüz parasında 7 sıfırlı borçlardan alıp yine günümüz parasında 5 sıfırlı aylık gelirlere ulaştırdı. Geldiğimiz noktada gece uyurken, yastığa başımı koyarken artık borçlarımı düşünmüyorum. Düşündüğüm çok daha farklı şeyler var. Eğer siz de gerçekten borçlarınızdan kurtulmakta samimiyseniz, gerçekten o gece yastığa başınızı koyduğunuzda mutlu olmak istiyorsanız, gerçekten artık hayatınızın her alanında borcun sizi rahatsız etmesini istemiyorsanız, gerçekten prangalarınızdan kurtulmak istiyorsanız ve gerçekten borçsuz hayatın güzelliklerini yaşamak istiyorsanız, bir sonraki videomda sektör ve sektörle ilgili ve bu sektörle nasıl bu paraları kazandığımla alakalı bir videom olacak. Bizi takipte kalın.